Arda'nın mutfağında bugün piknik günü. Yapacağım sandviçlerden bir tanesi sebzeli olacak. Sebzeli sandviçin içerisinde de birazcık kabak, birazcık patlıcan, birazcık köz biber, bunlardan oluşan bir iç harç olsun istiyorum. O yüzden sizden isteğim şu. Kabaklarınızı çok aşırı derecede ince olmayacakmış vaziyette yaklaşık yarım santimlik boyutlara dilimleyin. Kabak zaten hali hazırda hani birazcık ısıyla bir araya geldiği zaman var olan o robust yapısını bırakacağından dolayı gayet güzel ve eşit vaziyette pişecektir. Aynı şekilde patlıcanlara da aynı işlemi yapacağım. Bir tane patlıcan, bir tane kabak kullanıyorum burada. Patlıcanları da şu şekilde dilim dilim doğruyorum. İlk yapacağım şey bunları böyle hafiften dilimledikten sonra tost makinesinin üstüne gelmek, güzelce grill kısmının üstüne dizmek ve burada bunları dikkatli ve kontrollü vaziyette güzel güzel pişsin diye bırakmak. Ama <clears throat> onlar pişerken ben tabii ki boş durmayacağım. Diğer işlemleri yapmaya devam edeceğim. Her ikisini de şöyle güzelce koyayım. Onlar burada pişe dursun. Ben diğer işlemleri yapayım. Şimdi sebzeli yapacağım sandviçin ekmeğini size göstermek istiyorum. İşte bu arkadaş. Bu arkadaşın kapağını keseceğim. İçini boşaltacağım. Sonra burada pişirdiğim bütün sebzeleri araya şarküteri de koyarak, araya farklı farklı peynirler koyarak bunun içerisine dizeceğim. Tekrar kapatacağım kapağını. Bir folyoya sarıp, böyle bir içerisine yağlı kağıt ve bir folyoya sarıp direkt olarak fırına atacağım. Fırında birazcık eriteceğim içerideki malzemeyi. Ondan sonra da hop atacağım sepetimin içerisine. Ekmekle ilgili yapacak bir şeyim olmadığı için bunun iç malzemelerinin devamına geçeyim. Şimdi bakın burada kabak var. Birazcık patlıcan var. Köz kırmızı biber koyacağım. Onu zaten hafif turşu vaziyetinde koyuyorum. Cheddar peyniri ve benzeri peynirlerle işi bitireceğim. Birazcık tuz, gerekiyorsa karabiber ekleyin. Ondan sonra da dikkatli bir vaziyette bunları alt üst edin ve iyice pişirin. Mesela bakalım ne durumdalar diye. Daha henüz olmamışlar. Yağ ihtiyaç duyarsanız yağ da ekleyebilirsiniz. Bunlar hafiften renk aldılar. Her iki tarafları da pişmiş durumda. Patlıcanlar kendilerini bıraktılar. Hiç hacimleri kalmadı. Patlıcan biliyorsunuz ki aşırı derecede hem tuz hem yağ sever. O yüzden bir parçacık yağ gezdirdim bunlara. Hafiften çekti yağını. İsterseniz daha da fazla ekleyebilirsiniz ya da kızartabilirsiniz. Top sizde. Her taraflarını şöyle güzelce bir pişirdikten sonra artık bunları kenara alıyorum ve birazcık soğusunlar diye, sandviçin içine girecek kıvama gelsinler diye hafiften bekletiyorum. Aldım kenara, şurada dursunlar. İlk sandviçimiz içerisinde bu sebzeler ve şarküterinin olduğu bu büyük Baba sandviçti. Yapacağım şey şu. Kolay kullanabileceğiniz bir bıçak alın. Kısmen küçük bir bıçakla daha rahat çalışırsınız ve bunun üzerinde şöyle bir kapak açmaya çalışın. Dikkatli vaziyette açtım kapağı ve işte böyle bir iç kısım çıkıyor. Şimdi bunun içerisinden elinizden geldiği kadar böyle geniş bir hacim yaratmanız lazım ki buradaki sebzeyi ve benzeri her şeyi içerisine doldurabilirsiniz diye. Ben de bu ekmeğin aynısından, bu güzel bir ekşi mayalı hafif köy ekmeği kıvamında bir tane böyle büyük var, iki tane de küçük var. İsterseniz böyle bir tane büyük yapın, İsterseniz iki tane küçük yapın. Ekmeğin içini böyle güzelce eşit vaziyette çıkartmanızı istiyorum. Ekmeği de ekstra bir lezzetlendirmek istiyorum. Neden faydalanacağız ekmeği lezzetlendirirken? Birincisi birazcık hardal kullanacağız. Alın ekmeğin tabanına şöyle güzelce birazcık hardal sürün. İyice şöyle kenarına köşesine birkaç kaşık kadar sürün. İçine koyduğunuz her şeyle çok yakışacaktır bu hardal. Sadece taban kısmına doğru değil. Bak böyle bayağı bildiğiniz yapı harç alıyorum ve sıva ustası gibi her tarafına, köşesine, içine, kenarına güzelce hardal sürdüm. Birazcık da azıcık bir zeytinyağı gezdiriyorum. Birkaç damla. Kaşığın tersiyle onu da sürüyorum. Hafif yağlandırdım. Çünkü içindeki kabak ve patlıcan çok yağlı değil. Şu ekmeğin üst kısmına da bu arada şurada kalanı sürelim. Onu unutmayalım. Sadece altı değil, üstü de aynı şekilde lezzetli olsun. Bundan sonra artık yaptığımız bütün katları güzel vaziyette yerleştireceğiz ve hangi tür şarküteriden hoşlanıyorsak içine ondan koyacağız. Ben burada bayağı geniş bir tur yaptım. Pastırma var, hindi jambon var, böyle etrafı biberli İtalyan salamı var, içerisi fıstıklı salam var. Hepsinden koyabilirsiniz veya artık canınız, paşa gönlünüz ne isterse. Peynir olarak da kaşar peyniri ve cheddar peyniri koyacağım. Çünkü bunlar daha güzel, hızlı bir vaziyette eriyorlar. Ama başrol oyuncusu sebzeler olduğu için en çok ve en bol vaziyette sebzeleri koyacağım. Güzel güzel bu sebzelerden böyle birer kat yapacaksınız. Araya peynir ve oh ağzım sulandı. Şarküteri ürünlerinden de böyle güzelce gezdireceksiniz. Ve üste kadar sandviçin her yerini bu şekilde bezeyeceksiniz. Bu sandviçin kötü olma ihtimali var mı? Mevzu bahis değil. Patlıcanlı kısım tamam. Birazcık bu böyle kırmızı biberli olan, kırmızı biber turşulu olan kısmı da şöyle içindeki çekirdekleri çıkartıp bundan da şöyle iki parça koyalım her tarafına. Şimdi ben buna hardal sürdüm ama birazcık mayonez eklemekte fayda var buna. Kuru olmasını engellemek adına şöyle bir dolu kaşık kadar mayonezi alın. İsterseniz ekmeğe, isterseniz ara katına şöyle koyun ve güzelce yayın. Bu hafif bir hem ıslaklık hem nem hem de lezzet verecektir bu sandviçe.
Sıra şimdi birazcık peynirde. Birazcık peynir koyalım. Şarküteri hangisinden seviyorsanız, elinizde ne varsa, ne bulabiliyorsanız diyeyim. Ve artık <laughs> sandviçimizin sonuna doğru geldik. Bak birazcık dışarılara böyle taşırarak fazla fazla yaptım. Muhtemelen şu anda ekranlardan izlerken bayağı bir veryansını ediyorsunuz. Onun farkındayım. Ama yani hakkıyla yapmak adına bunu böyle yapmam gerekirdi. Bu benim sorumluluğum. Bunu bu şekilde yapmazsam hakkını vermiş olmam. İlk sandviçimiz hazır. Yapacağımız şey şu. Bu sandviçi eğer istersek bu şekilde de tabii ki tüketebileceğimiz gibi, İsterseniz bir yağlı kağıda sarıp, bir alüminyum folyoya sarıp fırında yaklaşık böyle bir 20 dakika, yarım saat kadar ısıtabilirsiniz. İçerideki her şey güzelce erir. Üstüne böyle bir ağırlık koyarsınız. Ağırlıkla beraber hafiften basılır, bir tık daha toz kıvamına gelir. Benim kullandığım yağlı kağıdın içinde kendinden folyosu var. O yüzden ekstra bir folyoya sarmaya gerek duymuyorum. Zaten böyle parça parça gördüğünüz gibi bu arkadaş. Alıyorum bundan iki parçayla güzelce bir saracağım bunu. Şöyle. İçinden de dediğim gibi kendinden yağlı kağıt olduğu için folyo direkt olarak ekmeğe değmeyecek. Ve bu arkadaş fırına girmeye hazır kıvamda. Fırının taban kısmına koyacağım. O da fırının taban kısmında mevcut ısıyla beraber güzelce ısınsın. Bu iş tamam olsun.